Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle 3'ün katları artı 2 ilmek olarak kolay yapabileceğiniz iki şiş örgü modelin anlatımını yapacağım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kenar ilmeğinden sonra şöyle iki ilmek arasından bir ilmek çıkarttım. Sonra bu iki ilmeğin ikisini beraber düz olarak şöyle topladım ve şişime aldım. Bir tane ters örüyorum. Tekrar iki ilmek arasından bir ilmek aldım. İki ilmeği şu ikisini beraber ters yönden şöyle bakın. Pardon, düz yönden kestim. Bir tane ters ördüm. İki ilmek arasından bir ilmek aldım. Sonra bu iki ilmeğin ikisini beraber şöyle topladım. Pardon. Bir tane ters. Sonra iki ilmeğin ikisinin arasından bir ilmek aldım. İki ilmeği de beraber şöyle düz yönden kestim. İlk sıra olduğu için biraz sıkı yapmışım. Tekrar bir tane ters ördüm. Sonra bu iki ilmeğin arasından bir ilmek aldım. İki ilmeğimi düz yönden şöyle kesiyorum. Şuradaki ilmeğim niye takılıyor anlayamadım. Tekrar bir tane ters ördüm ve kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Arka yüzüne geldim. Yine aynı işlemle tekrar ediyoruz. Şimdi bir tane ters örgümü ördüm. Tekrar iki ilmek arasından bir ilmek aldım. İki ilmeğimi düz yönden şöyle kesiyorum. Bir tane ters ördüm. İki ilmeğimi arasından bir ilmek aldım. Bakın şöyle. İki ilmeğimi tekrar şöyle keserek topladım. Bir tane ters, iki ilmeğimi arasından ilmek, iki ilmeğimi beraber şöyle topladım ve kestim. Bir tane ters ördüm. Bu şekilde hem ön yüzünde hem arka yüzünde aynı işlemi tekrar ediyoruz.
Kenar ilmeğini de örerek şöyle ön yüzüne geçiyorum. Bir kez daha beraber tekrar edelim. İki ilmek arasından ilmek aldım. Tekrar ilmeğimi topladım. Bir tane ters ördüm. İki ilmek arasından ilmek aldım. İki ilmeğimi ters düz yönden kestim. Bir tane ters ördüm. İki ilmeğimin arasından bir ilmek aldım. Düz yönden ikisini beraber topladım. Bir tane ters ördüm. İki ilmeğimi ters yön şöyle arasından ilmek aldım. İkisini düz yönden kestim. Şöyle sıra sonuna kadar bu işlemi tekrar ediyoruz. Çok pratik ve hızlı ilerleyen güzel bir model. Özellikle çok hızlı bitmesini istediğiniz örgülerden bir tanesi. Yeni başlayanlar için inanılmaz kolay bir model. Kamera arkasında şöyle sizler için hazırladım. Yelek, bluz ne yaparsanız çok yakışır. Her yaşa da çok uygun. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.